Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annem akşam yemeği olarak şey yapacak.
Bamya.
Bamya yapacak.
Bahçeden topladım ama biraz büyümüşler ama kart değiller, güzeller yani. Şöyle güzel bir bamya yemeği yapacağım. Sizlerle de paylaşacağım. Size söylemiştim biberim kızarmış diye. O kadar çok işim vardı ki bir türlü toplayamadım. Çoğu kızarmış. Hatta sadece tombulları genelde topladım, böyle tombul biberleri. Bunları da turşu yapacağım. Ben daha önce kırmızı da, yani yeşilin içine kırmızı da bastım. Gayet lezzetli oluyor. Yani ziyan olacağına, çünkü bu kurutma da olmaz hiçbir şekilde. Ben de şey yapacağım, turşu basacağım bu tombulları. Bunların yeşilleri. Zaten bu biberi çoğu kızarmış. Hatta toplamadım, çok susamış. Suyunu verdim. Sadece tombulları topladım. Suyunu verdim. Birkaç gün sonra toplayacağım. Onu da salata yapacağım. Sizlerle de paylaşacağım inşallah. Domatesli çok güzel bir salata oluyor. Öyle vallahi bu kavunları da kayınbabam göndermiş. Onların çiftliğini de çektim bu arada. Sizlerle inşallah paylaşacağım. Çok güzel onların bahçesi de.
Evet acı. Evet.
Acı, evet acı anneciğim.
Acı diyor.
Patlıcanlarım burada. Onları da oyacağım. Ziyan olmasın diye.
Anne sürekli şu patlıcanın şuraları sürekli soluyor. Hemen.
Aynen ya, biraz aşağıda aslında bahçede çok beklettim onları. Biraz lübiye topladım. Öyle dün toplama aşamasını çekmedim Aynen.
Karışık bir sebze.
Dün bayağı bir yoruldum. Bahçedeydim.
Anne bu ne?
Domatesi falan çektim. Yerine salatalıktan kıtı ekeceğim inşallah. Öyle valla. Bugün bamya yapacağım. Bir de turşu yapacağım. Turşu yapımını da sizlerle paylaşacağım.
Kabuğu var.
İnşallah Rabbim nasip ederse.
Bir tane kırmış yani.
Bamyalarımı böyle ayıkladım. Ben böyle doğruyorum. Güzelce yağda kızartıyorum. Biraz da zaten bindirince paylaşacağım sizinle. Hiçbir şekilde sünme yapmıyor yani. Şöyle renk cümbüşü olan biberlerimi de ayıkladım. Bakalım nasıl olacak. Baya bir renkli olacak. Yani yapacak bir şey yok artık. Bir dahaki sefere yeşilken toplarım kendileri. O kadar çok işim vardı ki hiç vaktim olmadı. Şöyle bu olmayanları da ayırdım. Bunları ipe asıp kurutacağım. Lübiyelerimi de ayırdım. Üstüne biraz daha toplarım. Öyle bir pişirim inşallah olur. Öyle. Şimdi domatesimi doğrayacağım inşallah.
Ben hazırladım, domatesimi de soydum. Zaten bamyamı ayıklamıştım. Domatesi de oğlum getirdi de soydum. Şu an soğanı doğruyorum bamyayı bindirmek için. Ben genelde böyle yaparım bamyayı. Her yerin farklı bir pişirme uslubu vardır ama bizde de böyle Hataylılar. Genelimiz böyle pişiririz. Çok da lezzetli olur. Bir tane de biber doğruyorum.
Evet, annem şimdi zeytinyağı döktü ona.
Aynen, ben zeytinyağıyla yapıyorum.
Bence daha lezzetli oluyor anne.
Genelde ben tüm yemeklerimi zeytinyağıyla yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bindirelim. Şimdi soğanımızı kavuracağız. Domatesimiz zaten hazır burada. Bamyayı zaten ben 5 dakika yakın kısık ateşte kızartıyorum. Ve hiçbir şekilde yani salma yapmıyor. Subhanallah.
Anne bu camı hiç elleyemiyorum yani, sileceğim silemiyorum. Bu kuş çok ürkek.
Hiç bırakmıyor, yazık günah.
Bir gitsinler, şey yapsınlar.
Subhanallah. Diğeri nerede?
Orada, o tarafta.
Kurbanım Allah'ım.
Anneleri ağızlarından yediriyor.
Aynen. Soğanım kızarıyor. Soğanım kızarıyor. Şöyle şey de yapacağım. Eltim taze firik çekmiş. Dün ondan aldım. Sağ olsun kayınbabam Gül. Her sene bize alırlar yerli firikten. Biz gelinler hepimize verirler. Bu arada biz 4 eltiyiz. Ben en büyük elti. Şöyle. Bismillah. Eltim taze çekmiş bu yılın hasılatı. Çok güzel.
Evet, şimdi kavruldu soğan. Annem
Bamyayı.
bamyayı döktü. Sürekli bamyanın ismini karıştırıyorum anne.
Sevmediğiniz için olabilir mi?
Bilmiyorum.
Ben çok severim aşırı bir şekilde hem de.
Benim o kadar aram yok bamyayla.
Vallahi ben çok severim. Yazın vazgeçilmezim. Böyle işte zeytinyağında 5 dakikaya yakın kısık ateşe alacağım şimdi. 5 dakikaya yakın arada bir çeviriyorum ve hiçbir şekilde yani şey olmuyor. Çok güzel oluyor. Hani kimisi limon tuzu koyuyor sümüğünü falan bırakmasın diye. Ama ben limon tuzu da koymuyorum. Sadece dediğim gibi size iyicene kızartıyorum kendini 5 dakikaya yakın. Böyle hatta soğan pembeleşmeden döküyorum. Çünkü ateşte bıraktığım için soğan da pembeleştiği için, yani altı açık olduğu için bu da pembeleşiyor. Şöyle 5 dakika artık bırakacağım. Biraz da firik pilavı yapacağım.
Evet, annem şimdi firiği yıkayacak.
Yeterli ya bence. Zaten şişiyor ya. Dur dur dur. Aç.
Evet arkadaşlar, annem dedik mi onu kaba alalım, üzerindeki kirleri yukarıya çıksın. Süzgeçte iyi şey olmaz diye.
O şey içindekiler üste çıkmaz yoksa içindeki çöpleri ha.
Evet, yukarıya çıktı.
Şu şekil. Aynen.
Şimdi annem bunu güzelce yıkayacak zaten. Evet arkadaşlar, şimdi annem şehriyeye koydu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayçiçek yağı koyuyor. Kavuracak. Şimdi annem kavuruyor.
Bu da burada kavrulmaya devam ediyor. İyice böyle kavuracağım. Efendim.
Sana sesleniyor.
Aynen. Şöyle indireyim. Kapıyı aç.
Evet arkadaşlar, annem şimdi firiği döküyor. Şehriye kavruldu. Yani bak fırına biraz sıçrıyor.
İyi, illa ki yağ sıcak olduğundan illa sıçrar.
Bu sıçrıyor.
Evet, annem biraz onu karıştırdı şehriye ile kavurur gibi. Şimdi suyunu ekleyecek.
Aynen.
Anne artık ona domatesini dökecek mi?
Bakacağım dur. Aynen kızarmış. Soğan da kızarmış. Bamyalar da biraz kızarmış. Bunu da suyunu dökeceğim.
İlla ki her tarafa biraz firik sıçramış.
Yani illa yağ sıçrar. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne senin bunda bir ölçün var mı yoksa göz kararı mı yapıyorsun?
Vallahi firiyi göz kararı yapıyorum.
Çünkü genelde benim bildiğim hani pilavı ölçülü yaparsın.
Evet, pirinç pilavını evet ölçülü.
Evet.
Pirinç pilavını ölçülü yaparım ama firiyi ölçmem. Göz kararı. Nedense onu da bilmiyorum yani. Mis gibi kokuyor. Her şeyin tazesi başkadır.
Aynen. Şimdi tuzunu atacağım.
Bunu Kayseri'den getiriyoruz, Antakya'dan. Çok güzel. Orada tanıdıklar var. Onlar yakıyorlar. Her sene getiriyorlar bize sağ olsunlar. Şöyle. Zaten firik aşırı bir su içen bir pirinç kadar değil. Firik daha az su içiyor. Tamam. Şimdi bamyayı da domatesini dökeceğim çünkü yeterince kavruldu.
Dök anne.
Bismillah.
Bu arada arkadaşlar Instagram kanalımızı açıklamaya bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Takip alabilirsiniz.
Tuzunu atalım.
Orada da ne yapıyorsak paylaşıyoruz.
Şöyle. Bismillah. Ben bamyayı karıştırmam. Pişmeye yakın sadece karıştırırım. O da güzel oluyor yani şey yapmıyor, dağılmıyor. Şöyle kısık ateşte pişiriyorum. Pişmeye yakın bir defa iki defa sadece çeviriyorum. Sadece o kadar. Firik.
Aynen, annem çok altını kısar bamyayı, fasulye, lübiye ağır ağır pişsin diye.
Firiğin aynen. Her ağır pişen yemek gerçekten daha güzel olur.
Daha lezzetli oluyor.
Ver ben karıştırayım.
Tamam.
Şöyle kaynamaya başladı bile. Kapaklarını kapatalım artık.
Evet, yemeğin kapağını kapattık bunda.
Pilavı da kapatıyorum kısık ateşte. Pişecek.
Bu şekilde.
Şöyle kuruttuğum patlıcanları da size göstermek istedim. Mis gibi kokuyorlar gerçekten. Şöyle astım ben birkaç gün buraya. Kurumayan varsa diye içinde tamamen kurusun diye. Şöyle size bir göstermek istedim. Çok güzel oluyor. Şöyle bahçemi de bir göstereyim. Dün domates yerine çektim. Oraya salatalıktan kıtta ekeceğim. Şöyle köyümüzün güzelliği. Manzara gerçekten maşallah bambaşka. Şöyle dün biberlerimi topladım, dolmalık olanları. Kırmızılarını fırına gönderdim. Onları közleyip kahvaltılık biber yapacağım. Böyle de bunları da dolmalık Rabbim nasip ederse. Böyle koyuyorum, rüzgara doğru çeviriyoruz. 3-4 günde soluyorlar. Poşete koyup kaldırıyorum. Şöyle. Tam gün batımı. Çok güzel. Maşallah. Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle kayınbabam güle geldim. Büyük bir yeri var, çok güzel. Sizinle paylaşmak istedim. Huzur verici. Gerçekten.
Burada pamuk ikilik. Abdullah gel. Oy. Gel kızım. Ya Allah. Burası da kayınbabam gülün mısırı. Gerçekten çok güzel maşallah. Sizinle de paylaşmak istedim. Hep böyle asmalar ekmişler kenarlara. Üzüm. Çok güzel üzümleri. Maşallah. Subhanallah. Subhanallah ne kadar güzel olmuş. Şurada da incirleri var. Aslında karşıya geçmek istiyorum ama çamur. Bunların da bostanı var. Bakayım gidebilirsem sizinle de paylaşacağım. Şöyle asmaları da çiftlik boyunca maşallah. Şu kenarları da salatalık ekmişler. Gidebilsem büyük bostanlarını gösterirdim. Buraya da bamya ekmişler böyle. 2-3 kat. Maşallah çok güzel. Ne oldu anne? Heh. Bakayım gidebilirsem. Baya yollar çamur. Herhalde mısırı yeni sulamışlar. Aynen. Maşallah. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Şöyle. Burada zeytin ağaçları var. Bakalım. Gel oğlum.
Maşallah maşallah. Gel. Burası komple salatalık ekmişler. Burasında patlıcan ekmişler. Barakallah. Maşallah maşallah. Oh, görüntüsü şahane. Gerçekten. Baya bir patlıcan ekmişler buraya maşallah. Gel, gel salatalık bulacak mıyız? Acaba var mı salatalık bilmiyorum. Sormadım ne zaman topladıklarını. Buldum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Ah maşallah. Oo varmış vallahi. Hiç gezmeden. Maalesef yanımda kap da getirmedim. Kaldıramayacağım böyle. Sadece birkaç tane aldım. Şöyle. Şuralarına da kabak ekmişler güneşten. Pek belli olmuyor. Gün batımı olduğu için maşallah öyle. Şuraların hepsi salatalık ekilmiş. Bereket. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Biz yemeğimizi yedik. Çocukları da uyuttum erkenden. Turşumu kuracağım Allah nasip ederse. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle. Çok renkli bir turşu olacak.
Aynen. Kahverengi, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil.
Aynen. Bu normal biberleri buraya ayrı bir kavanoza koyacağım. Diğer bahçede kalanlar dediğim gibi size kızarmış. Çoğu. Onları şey yapacağım. Salamura salata yapacağım onları.
O da gerçekten çok güzel oluyor.
Evet ama kışlık Allah nasip ederse artık. Kaldıracağız yavaş yavaş. Şöyle sarımsak.
Artık kışlık turşu yapımına da başlayacağız.
Annem
Annem dedi ki ne önden bunları toparlayalım. Yenileri şey olsun.
İki baş sarımsak soydum. Aslında aşağı koysaydım keşke.
Şurada kalmış biraz anne.
Yoyu koyacağım, sarımsak koyacağım o yüzden doğrayacağım.
Büyük kalmış.
Yeterli ya.
Tam geldi buna. Şimdi de bunu dolduralım. Sarımsak altta da ben korum normalde ama neyse, kavanoz kısık küçük zaten. Böyle ben sarımsağı bu ikiye bölüyorum. Daha iyi lezzeti geçiyor, kokusu da geçiyor turşulara. Şu bibere bak. <laughs>
Aynen annem çok güzel. Bir ara annem bunu yaptığımızda ilk yapışımızda sarı yapmıştı.
Bakalım. Aynen, çoğu sarıydı normalde. Toplayamadığımdan.
Aynen genele. Onun neredeyse hepsi tamamı sarıydı.
Evet.
İçerisinde sadece birkaç tane kırmızı vardı.
Ben bunları yıkamadan koymadım. Yani yıkadım. Süzgeçte beklettim öyle. Dolduruyorum kavanoza. Bakalım nasıl lezzet olacak.
Anne sence bu küçük biber mi yoksa büyük biber mi?
Yok, bu kendi böyle, bunun cinsi bu.
Evet bu zaten cinsi bu biliyorum da sence?
Nasıl yani?
Bence bu daha güzel hani lokmalık
He, lezzet olarak. Vallahi güzeldi ama böyle hiç renkli yapmamıştım daha önce.
lezzet olarak, boyut olarak. Annem biraz farklı oldu.
Bakalım nasıl olacak. Bence güzel olur ya.
Bence de.
Vallahi ayarlasam tutmaz herhalde.
Aynen.
Bak, tam kavanoz dolusu çıktı. Şunların tatlılığına. Tamam. Çok güzel. Şu kalan sarımsakları da doğrayayım. Tamam. Suyunu yapalım artık. Doldurdum kavanozları. Şimdi eski usul yapıyorum ben. Özellikle kış turşusu. Çünkü bunu ben kışa kaldıracağım için hani şimdi yiyecek olsam tuzu o kadar önemli olmaz.
Annem peki yani ayrı oluyor mu ki normal yiyeceğinde?
4, 5. Kışınkinin ayarı tutmazsa daha erken olduğu için bozulur.
Hmm.
5 kaşık mı koydum acaba? 5 mi 4 mü? 5 kaşık tuz koydum. Ama az gelmiş herhalde. Yumurta görünmedi.
Nasıl anlıyorsun anne bunu?
Şöyle yumurta havaya hafif kalktı mı tamamdır tuzu. Normalde düz de yapıyorum şeysiz, yumurta ayarsız. Ama bunu kışa kaldıracağım. Havada çok sıcak olduğu için tuzu az gelirse hemen bozulur. Bilmiyorum, nenen her zaman böyle yapar. Biz de ondan böyle gördüğümüz için.
Şimdi oldu mu bu?
Yok, biraz daha tuz istiyor. Yumurta bak birazdan görünecek tuz tam olunca. Muhtemelen olmak üzere. 7 kaşık mı? 7 kaşık herhalde oldu, koyuyorum. Aha. Gördün mü?
Dur, çıkmak üzere.
Aynen. Az önce çıkacak gibi oldu da.
Suyun üstüne neredeyse çıkmak üzereyken olmuş oluyor değil mi anne?
Hı hı.
Bunda sirke kullanıyor musun?
Tabii ki. Allah.
Aynen.
Gördün mü?
Evet.
Bak nasıl çıktı.
Olmuş oluyor şimdi değil mi?
Hı hı. Bu Allah'ın izniyle hiçbir şekilde bozulmaz. Şimdi biraz limon tuzu.
Limon tuzu.
Bana şeker de ver.
Ne kadar koyuyorsun anne limon tuzunu?
Ya
Bir çay kaşığı kadar mı? Bir tatlı mı?
yani bir çay kaşığı, evet.
Tamam.
Az olduğu için. Şeyine bağlı ya, ben tadına bakıyorum. Buna eminim herkes yapıyordur. Şöyle. Bu da bizim sirkemiz. Artık turşu zamanı geldiği için eşime aldırdım. Çünkü yakın olmayınca marketler burada da bulamıyorum. Böyle büyük bir şişe alıp indiriyorum kenara. Turşu kurunca hemen hazır oluyor.
Evet, annem şimdi bir çay bardağı kadar sirke koyacak.
Şöyle karıştırayım. Gördün mü nasıl yumurta havada?
Aynen.
Yaklaşık burada 2 litre suyu var. 2 litreye bir çay bardağı. Klasik bu çay bardaklarının ölçüsü.
Aynen, küçük çay bardakları.
Aynen.
Şimdi bir yemek kaşığı kadar şeker.
Bir tatlı kaşığı diyelim. 2 litreye.
Peki anne, şekeri neden koyuyorsun?
Turşuyu sarartır. Gerçi bunu nasıl sarartacaksa <laughs> renkli haliyle. Hanımlar, biz böyle turşumuzu kuruyoruz. Ben kış için illaki yumurta ayarını yapıyorum. Korkuyorum bozulmasından. Çünkü daha çok erken ve havalar sıcak olduğu için. Ve bunu kışa kaldıracağım için Rabbim nasip ederse. İnşallah kışın da açıp yediğimiz zaman sizlerle paylaşacağım. Tadını ben de merak ediyorum. Şöyle hiç böyle daha önce renkli bir turşu basmadım.
Anne dediğin gibi tutursan yani tutturmaya çalışsan tutmaz.
Aynen, istesem böyle olmaz. Dediğim gibi işlerimden dolayı toplayamadım. Biraz geç kaldım toplamasına.
Rengarenk olmuş.
Havalar da sıcak olunca hızlı bir şekilde kimisi kızarmış, kimisi turuncu, kimisi sarı. Öyle bir ortaya karışık bir turşu çıktı. Eminim güzel olacak Allah nasip ederse. Suyu falan çok güzel oldu. Tadına baktım. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz bir dahaki videoda inşallah.